Perseverance aracıyla birlikte Mars'a gönderdiği Ingenuity helikopterinin ilk uçuşu için en erken tarih olarak 11 Nisan'ı hedefleyen Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, kamuoyunun uçuşa tanıklık etmesi için bir dizi etkinlik planlıyor. Sosyal medyada Mars Helicopter etiketiyle soru yöneltilebilecek. NASA'nın ertelediği Mars'taki ilk helikopter uçuşu 11 Nisan'ın bitişine yakın bir saatte planlanıyor. Dünya dışında uçurulacak ilk insansız araç olma özelliğiyle dikkatleri üzerine toplayan helikopterin uçuşu merakla bekleniyor. NASA da kamuoyunun merakını düzenleyeceği bir dizi etkinlikle gidermeyi ve herkesin uçuşa tanıklık etmesini sağlamayı planlıyor. Helikopterin ilk uçuşunu kanıtlayan canlı yayının 12 Nisan'da Türkiye saatiyle 10.30 civarında NASA TV, NASA uygulaması ve ajansının internet sitesinde başlaması hedefleniyor. Ingenuity, Mars'ın Jezero kraterine Perseverance ile birleşik olarak 18 Şubat'ta iniş yapmıştı. İlk uçuş sonrasında helikopterle 30 gün içerisinde başka uçuş denemeleri gerçekleştirilmesi bekleniyor. Ingenuity'nin uçuş faaliyetleri sırasında Perseverance aracı da görüntü çekerek, çevreyle ilgili veri toplayarak ve helikopterin dünyadan kontrol eden ekiple bağlantı kurmasını sağlayan istasyonu taşıyarak destek verecek. Diğer yandan NASA tarafından uçuş tarihinin mühendislerin çalışmalarıyla bağlantılı olarak değişebileceği bilgisi de veriliyor. Bu nedenle uçuşa yönelik etkinlik programının da ihtiyaç duyulması halinde buna göre düzenleme yapılabileceği belirtiliyor. Ingenuity helikopteri 1,8 kilogram gibi bir kütleye sahip. Gezegenin daha düşük yerçekimi nedeniyle Mars'ta bu 0,68 kilograma kadar düşüyor. Oldukça hafif yapıda olan helikopter Mars atmosferinde uçacak özelliklerde. Mars gezegeninin atmosferi Dünya atmosferinin %1'i gibi bir yoğunluğa sahip. Bu yüzden de helikopterin pervaneleri normal bir helikopterden 10 kat daha hızlı hareket ediyor. Mars helikopteri Ingenuity, Mars atmosferinde uçuş yapmak dışında bir göreve sahip değil. NASA, helikopter sayesinde Mars atmosferinin uçuşa elverişli olup olmayacağını anlayacak. Üzerinde bir kamera yer alan helikopter, uçtuğu alanları da fotoğraflayacak. Mars Jezero kraterinde geceleri hava -90 derecelerde. NASA mühendisleri bu düşük sıcaklığın helikopterin sınırlarını zorlayacağı görüşünde. Dünyada tüm zorlu denemelere dayanan Ingenuity'nin Mars atmosferinde nasıl davranacağı ise merak konusu.
Ingenuity'nin Mars'ta tek başına kaldığı ilk geceden sağ çıkması NASA araştırmacılarını coşkulandırdı. NASA'nın Mars helikopteri Ingenuity, Kızıl Gezegen'deki ilk zorlu gecesini tek başına atlattı. Müjdeli haberi NASA araştırmacıları büyük bir coşkuyla verdi. 1,8 kilogramlık helikopter, Kızıl Gezegen'e Perseverance uzay aracının karnındaki bölmesine ulaşmıştı. Uzay aracı 18 Şubat'ta Mars yüzeyindeki Jezero kraterine başarıyla inmişti. 4 Nisan'da NASA, Perseverance'ın minik helikopteri serbest bıraktığını duyurdu. Ingenuity artık ayaklarını yere basmış ve Mars yüzeyinde tek başına kalmıştı. Ingenuity, sıcaklıkların -90 santigrat dereceye kadar düştüğü Mars gecelerinde hayatta kalmak zorunda. NASA araştırmacıları ise helikopterin elektrik sistemlerinin ilk zorlu gecede donup çatlamasından korkuyordu. Ancak NASA'nın Jet İtki Laboratuvarı'ndan yetkililer minik helikopterin ilk gecesini sağ salim atlattığını açıkladı. Ingenuity operasyonlarının başkan yardımcısı Teddy Tzanetos 5 Nisan'da yaptığı açıklamada "İlk geceden sağ çıktık. Bu çok büyük bir başarıydı. Bu başarıyı dört gözle bekliyorduk" diye konuştu. Kendimizi idame ettirebilmek, gece boyunca kendimizi sıcak tutmak ve sonra Perseverance'la konuşmak. Evet, buradayız. Hayattayız ve sağlıklıyız. Ekip daha mutlu olamazdı. Helikopter ısınmak için şimdiye dek Perseverance'ın nükleer enerjili sistemini kullandı. Ancak uzay aracı onu uçuş denemesi için belirlenen uygun bir noktaya bıraktığında korunaksız kaldı. Şimdi Ingenuity uçmaya hazırlanırken görev ekibinin de tamamlaması gereken bir dizi görev var. Öncelikle hava aracının güneş paneli aracılığıyla şarj edilmesi gerekiyor. Güneş panelinden gelecek enerji onu hem gece boyunca sıcak tutacak hem de uçması için güç toplamasını sağlayacak. Ingenuity, dünya dışında bir gezegende uçan ilk helikopter olacak. 11 Nisan'da gerçekleşmesi planlanan uçuş denemesi başarıyla tamamlanırsa Ingenuity dünya dışında bir gezegende uçan ilk helikopter olacak. Perseverance'ın güvenli bir mesafeden izleyeceği minik hava aracının ilk uçuşunda yüzeyden 4,5 metre kadar yükselmesi ve yaklaşık 30 saniye havada kalması bekleniyor. Uçuşlar başarıyla tamamlanırsa NASA gelecekte Mars'a yapılacak diğer keşif görevlerinde bu tür hava araçlarına daha çok yer verecek.
Bilim insanları Ingenuity'nin uçuş denemelerinden gelecek bulgular ışığında yeni nesil helikopterler geliştirecek. O helikopterler mürettebatlı Mars görevlerinde astronotlar için küçük yükleri taşıma işini üstlenecek ve uçurum, mağara, derin kraterler gibi ulaşılması zor yerleri inceleme görevlerini yerine getirecek. İşte bu hedef doğrultusunda yapılacak deneme, Ingenuity'nin Mars'taki 31 günlük programı boyunca gerçekleştireceği 5 uçuştan ilki olacak. Uçuş denemeleriyle geçecek bir ayın ardından görev ekibi Perseverance'ın yoğun programını başlatmak üzere harekete geçecek. Zira Perseverance'ın Mars'a gönderilmesindeki ana hedef, geçmişte kızıl gezegende yaşadığı düşünülen mikroskobik canlılara dair fosil izleri aramak. Uzay aracı bu doğrultuda Jezero kraterinden toprak örnekleri toplayacak ve bilim insanlarının incelemesi için bu örnekleri dünyaya geri gönderecek. NASA'dan alınan bilgilere göre Ingenuity'nin ilk uçuşu için son kontroller ve hazırlıklar yapılıyor. NASA konuyla ilgili yeni bir paylaşım yaptı ve Ingenuity'nin pervanelerini çalıştırdı. Uzay dairesinden yapılan açıklamaya göre Ingenuity'nin pervaneleri dakikada 50 tur hızında döndü ve herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Perseverance'ın Mars macerasına eşlik eden küçük arkadaşı Ingenuity'nin uçuş yapmak dışında bir görevi yok. NASA helikopter sayesinde Mars atmosferinin uçuşa elverişli olup olmayacağını anlayacak. Üzerinde bir kamera yer alan helikopter uçtuğu alanları da fotoğraflayacak. Geçtiğimiz günlerde Mars yüzeyine indirilen Ingenuity'den, kızıl gezegenin sesinden gerekse yüzeyinde yer alan gizemli taşlara kadar pek çok şekilde bizleri etkileyen Mars'tan renkli ilk fotoğraflar geldi. Ingenuity ilk uçuşunu 8 Nisan'da gerçekleştirecekti. Fakat bu uçuş 11 Nisan'a ertelendi. NASA daha önce yaptığı açıklamada kalkış 11 Nisan'dan daha önce olmayacak ve veriler dünyaya 12 Nisan'da ulaşacak ifadelerini kullanmıştı. Bildiğiniz üzere oldukça hafif yapıda olan helikopter Mars atmosferinde uçacak özelliklerde. Mars gezegeninin atmosferi Dünya atmosferinin %1'i gibi bir yoğunluğa sahip. Bu yüzden de helikopterin pervaneleri normal bir helikopterden 10 kat daha hızlı hareket ediyor olacak.
Ingenuity ilk uçuş sonrası dünya dışında başka bir gezegende uçan ilk hava aracı olacak. Ingenuity, Perseverance aracından ayrıldıktan sonra ise 3 metrelik bir alanda uçacak. Maksimum 90 saniye havada kalabilecek olan helikopterin ilk uçuşunda yaklaşık 30 saniye havada kalması planlanıyor. Helikopter havada fotoğraf çektikten sonra yeniden kalkış alanına inecek. İnsanlık tarihinde bir ilke imza atacak olan bu uçuşu heyecanla bekliyor olacağız. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.